Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ve yine <laughs> bir video ile daha karşınızdayım. Evet, yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı bir video çekmek istedim sizler için. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle ne durumda, sizinle ne durumda? Bir enerjilerine bakalım, düşüncelerine bakalım, kalp noktasına bakalım ve olası gelecekle alakalı öngörülerimizi yapıp bitirmeyi inşallah Allah nasip eder arkadaşlar. Evet, hemen kısa bir hatırlatma. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 150 TL emoji satın alan arkadaşların tek sorunu Instagram'dan yanıtlıyorum. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonundan ailemize katılabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar, yani abone olan arkadaşlara güzel açılımlarımız hediye olacak arkadaşlar. <clears throat> Evet. Her zaman söylediğim gibi videolarıma ne zaman denk gelirseniz enerji o an size akmaya başlayacaktır arkadaşlar. İnşallah bu açılımda diğer açılımlarımda olduğu gibi şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya ayrıca niyet ediyorum yine sizler adına. <clears throat> Hayrınız olsun inşallah diyorum. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı açılımımıza geçiyoruz. Kolektif açılımdır arkadaşlar. Birebir uyumlanmanız mümkün değildir. Birebir uyumlandığınızı <clears throat> düşünüyorsanız abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki bu enerji size bir an önce hemen değmeye başlasın. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Şöyle onunla güzel bir an geçirin aklınızdan. Şöyle hemen açılımımıza başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin, bugün yasak aşklardan başlayalım. Hep aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiden başlıyoruz. Bugün yasak aşklardan başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi yasak aşk yaşadığı kişiye dair enerjisi ne durumdaymış? Altın tutan kadın, güneş ve üçüncü çakra geldi. Peki hemen aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair enerjilere bakalım. Yine konuşturmalı gideceğiz. Kalp tutan erkek, sihirbaz ve ayna, fırtına uyarısı. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz boğazlarımdan rahatsızım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin yasak aşk yaşadığı kişiye dair enerjilerine baktığımız zaman. Şimdi aklınızdaki kişi sizi güçlü, ayakları sağlam basan, yani ne istediğini bilen, yani ağır bir yani enerji olarak görüyor arkadaşlar. Yani size gerçekten bir değer veriyor. Ve sizin de ona bir değer verdiğinizi düşünüyor. Lakin burada şunu söylemek istiyorum ki bir kısmınızın aklınızdaki kişi sizin aklınızdaki kişiye bir takım sihir yaptığınızı, yani büyüsel işlemler yaptırdığınızı düşünüyor arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi sürekli sizi düşündüğünü, aklından çıkaramadığını <clears throat> ve bir takım üzerinde enerji olarak böyle kendini iyi hissetmediğini düşünüyor. Bunu da size bağlıyor arkadaşlar. Bir de şurada şöyle bir şey de var. Yani yasak aşk yaşayan arkadaşlar birli bir vade içerisinde <clears throat> pardon, boğazım gerçekten kötü bu arada, kusura bakmayın. Birli bir vade içerisinde aklınızdaki kişiyle aranız daha güzelleşebilir. Tekrardan ilişki yeniden canlanabilir. Bir canlılık gelebilir. Tekrardan böyle bir mutluluk kıvılcımları oluşabilir aranızda. Yani güzellikler ve yeniliklere açık olun derim. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar aklınızdaki kişiyle. Şimdi aklınızdaki kişi dediğim gibi bir kısmınızın aklınızdaki kişi arkadaşlar dediğim gibi sihirli enerjiler düşünüyor. Yani sizin ona bir takım enerji çalışmaları yaptırdığınızı düşünüyor. Şimdi neden dediğimiz zaman, şimdi hayatta kişiye dair baktığımız zaman, şimdi burada kalp tutan erkekle beraber geliyor ama sihirbaz ve ayna ve fırtına uyarısı geldi. Şimdi aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle yaklaşık 10 gündür ya da 1,5 aydır arkadaşlar hayatındaki kişiyle biraz ciddi manada sorun yaşadığını, yani bu evliliğin ya da bu ilişkinin inişli çıkışlı olduğunu, aralarının çok iyi olmadığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de düşünüyor aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair. Yani ben normalde bu kadar gergin, asabi aslında olmuyorum diyor hayatındaki kişiye dair, ama ben yaklaşık diyor 10 gündür ya da 1,5 aydır veyahut da 2 aydır arkadaşlar yani hayatındaki kişiye dair çok sinirli olduğunu, alttan almadığını, çok gergin olduğunu söylüyor. Aslında diyor hani ben bu tarafa karşı sevgi dolu yaklaşıyorum. Hani kırmamaya özen gösteriyorum, toparlamaya çalışıyorum. Ama nedense bende böyle bir gerginlik. Şimdi <clears throat> yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi birçoğunuzun diyeyim artık. Şimdi aranızın iyi olduğunu düşünüyor. Yani sizi sürekli düşündüğünü düşünüyor. Sizi istediğini hem tutkusal anlamda hem de düşünce bazında. İşte hayatındaki kişiye baktığı zaman da hayatındaki kişiye karşı da böyle çok böyle sanki Her an böyle leopar gibi atlamaya hazır ve çok sinirli ve çok gergin görüyor bu tarafa karşı. <clears throat> Belki bundan kaynaklı şüpheleniyor olabilir. Bakalım. <clears throat> Kusura bakmayın <clears throat> falan yapıyorum. Bir de düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin yasak aşk yaşayan arkadaşlara dair kupa onlusu, denge ve kılıç dörtlüsü. Şimdi hayatındaki kişiye dair düşüncelerine bakalım. Kupa dörtlüsü, kupa ikilisi ve kılıç yedilisi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi yasak aşk yaşayan kişiye dair düşüncelerine baktığımız zaman. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki arkadaşlar benim bir ailem var. Yani ben evliyim diyor arkadaşlar. Evli olmamdan sebep yasak aşk yaşadığı kişiler arasındaki denge bozukluğunu söylüyor. Yani bir türlü dengeyi sağlayamıyorum diyor. Bununla alakalı da oldukça sıkıntı yaşıyorum. Aslında hem yasak aşk yaşadığı kişiyle ara ara yaşadığını, aslında çıkan sorunların belki de evli olmasından kaynaklı olduğunu da söylüyor. Yani bir dengeye gelemiyorum diyor. Benim dengeye gelememe tek sebebim diyor. Aklınızdaki kişinin benim diyor. Engellerim olması, ailem olması, yuvam olması diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Beni dinleyen taraf, yani yasak aşk yaşayan arkadaşlar, bir kısmınız siz de evli olabilirsiniz. Yani sizin hayatınızda aklınızdaki kişi haricinde bağlı ve bağımlı olduğunuz biri olabilir. Çünkü burada dengelerin oldukça aslında bir türlü dengeye gelemediğinizi söylüyor aklınızdaki kişi. Şimdi hayatındaki kişiye dair baktığımız zaman, şimdi burada kupa dörtlüsü. Evet, aklınızdaki kişi evli arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi evli. Dediğim gibi aslında hayatındaki kişi, yani eş faktörüne karşı aslında muhabbetli olduğunu, iyi olduğunu, iki vadeye kadar araları gerçekten iyiymiş. 2 gün, belki 2 hafta ya belki de 2 ay. Yani arasının iyi olduğunu söylüyor. Ama ne olduysa bir anda diyor, biz diyor çok fazla sıkıntı yaşamaya başladık. Ve bu sıkıntıların da aslında hem kendinden kaynaklı olduğunu ve bir kısmında hayatındaki kişiden kaynaklı çıktığını söylüyor arkadaşlar. Yani hayatın kişiyle alakalı oldukça biraz problem ve sıkıntılar görünüyor. <clears throat> Peki. Hemen şöyle kalp noktasına bakalım Katina'mızla. Bir arada Katina ile aşk falı açalım arkadaşlar. Sadece Katina ile.
Bu arada Katina'yı da çok severim. Bakalım. Güneş kartımız geldi kalp noktasına bakarken. Şöyle mezar kartımız geldi. Ve Munzur. Hemen hayatındaki kişiye dair bakalım. Burada güneş kartı iki kere geldi. Hem enerjisinde geldi hem kalp noktasında. Derviş, yol ve ağaç. Evet. Şimdi burada görüyoruz ki, neyse oraya geleceğim. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi dediğim gibi belli vadelere dikkat edin. Tabii ki bu vadeler hepiniz için değişecektir. Kiminiz için bir saat, belki bir gün, belki bir hafta, bir ay, ayın biri, 11'i, 21'i. Yani belli vadeler hepiniz için değişecektir. Barışmalar, görüşmeler, kavuşmalar, yakınlaşmalar. Bittiğini düşündüğünüz şey tekrardan başlayacak. Yani bitti, gitti, bıraktı, ayrıldık, olmayacak dediğiniz her şey tekrardan yeniden başlayacak. Aklınızdaki kişi eğer sizden uzaklaştıysa, hiç ses etmiyorsa ya da bir anda bitirdiyse tekrardan böyle bir çocuk masumiyetiyle böyle bir hani minnoş minnoş bir geri dönme istekleri olacak. Tekrardan hayatınıza dahil olmak isteyecek. Yani hani hızlı giden atın bilmem <laughs> neyi seyrek düşer derler ya, o misal nasıl gittiyse o şekilde gelecek arkadaşlar. Şimdi hayatın kişiye dair baktığımız zaman derviş, yol ve ağaç geldi. Şimdi aklınızdaki kişi dediğim gibi evli arkadaşlar. Ve şu an evliliğinde yaşadığı kaos, problem, sıkıntı her neyse ben diyor bunu şifalandıracağım. Benim bunu düzeltmem lazım çünkü burası benim ailem. Çoluğum var, çocuğum var. Tamam, belki aklınızda bir kısmınızın aklınızdaki kişinin çocuğu olmayabilir ama burada eş faktörüne bağlı ve bağımlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çünkü burada köklenmiş bir aile var diyor. Belki de eşinden ayrılamıyor olabilir. Ve bir kısmında aklınızdaki kişi eşini de seviyor arkadaşlar. Eğer yasak aşk yaşayan arkadaşlar size eşimi sevmiyorum, ayrılmak istiyorum diyorsa bir kısmında aklınızdaki kişi yalan söylüyor. Çünkü eş faktörünü seven aklınızdaki kişi de var. Evet, bir kısmı da bir takım sebeplerden kaynaklı ayrılamıyorum diyor. Yani burada hem çocuk faktöründen hem de köklenmiş diyor. Yani belki de aileler de engel oluyor olabilir arkadaşlar. Peki. Olası süreçlere bakarken de Rumi'den destek alalım. Şimdi burada Azize geldi. Kadehlerin beşlisi ve şeytan kartımız geldi. Hemen şöyle aklınızdaki hayatındaki kişiye dair bakalım. Kılıçların dörtlüsü, dinarların ası, para ası yani ve denge. Evet. Dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum, yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Aklınıza kişinin sesi çıkmıyorsa, Eğer ki bir anda dediğim gibi ayrıldıysa, yani bir dengeye gelecek dediğim gibi, yani bir dönüş var, bir barışma var. Lakin aklınızdaki kişi, yani hatta bakın birçoğunuzun diyeceğim artık, çünkü çok ağır baskın geliyor ve bana söylenen de bu. Yani aklınızdaki kişi yasak aşk yaşayan arkadaşlar sizden şüpheleniyor. Sizin ona sihir yaptırdığınızı, büyü yaptırdığınızı zannediyor. Bu etki çok büyük. Ama gerçekten bir kısmınızda yaptırıyor olarak görünüyorsunuz. Eğer yaptırıyorsanız da tutacak arkadaşlar. Belki de tutmuş. Onu söyleyeyim. Çünkü aklınızdaki kişi size karşı gerçekten bağlı ve bağımlı olarak geliyor. Ha diyeceksiniz ki Yeliz Hanım, biz hepimiz aklımızdaki kişiye büyü yaptırmadık. Evet, hepiniz için demiyorum zaten. Şimdi büyü olmasa bile, bakın büyü olmasa bile, büyü yaptırmamış bile olsanız aklınızdaki kişinin size dair gerçekten bir bağımlılığı var arkadaşlar. Kopamıyor yani. Size karşı evet sevgisi de var, tutkusu da var. Bir bağımlılık çalıştırıyor. Yani gitmek istese de geri geliyor. Öyle söyleyeyim. Lastik top gibi at geri gelsin. Ama bir kısmınızda sihir yaptırıyor olarak görünüyorsunuz. Hatta ikili bir vadedir uğraştığınızı görüyorum. Yaptırdıysanız da bir takım yaptırdığınız işlemlerin tuttuğu olacak. Yani bağımlıysa bir kat daha artabilir bağımlılığı. Arıyorsa iki kat arayabilir. Gibi gibi gibi. Şimdi yani olası süreçlerde bir takım davranışları artacak aklınızdaki kişinin. Şimdi olası süreçlerde baktığımız zaman aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair arkadaşlar. Evet diyor, biraz problemler var. Evet ama üstesinden geleceğim. Düzelteceğim. Çünkü bu tarafa ben dengeyi getirmem lazım diyor. Çünkü kopmam imkansız. Ayrılmam imkansız. O yüzden önümüzdeki süreçlerde de aklınızdaki kişi hayatın kişiyle arasındaki dengeyi hemen kurmak için çabalar sarf edeceğini görüyoruz. Hemen şöyle son bakalım aklınızdaki kişiden şöyle bir söz alalım. Bakalım. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizin karşınızda olsa size ne söylermiş bakalım. Yine çift mi geldi bu kart diyeceğim. Tekmiş. Tamam. İlahi adalet. Aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Senle ben eşitleniriz. Evet dedim ya size. İlişki eşitlenecek, dengelenecek. Yani dengeye gelmeye çalışacak. Hem yasak aşk yaşadığı kişiyle alakalı hem de hayatın kişiyle alakalı yine dengeyi bulmaya çalışacak arkadaşlar. Peki hayatın kişiye ne söylemek istermiş? Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim dedi.
<clears throat> Şimdi burada iki tarafında dedim ya size, zaten burada bir kaoslar var. Söylenen de o zaten. Şimdi iki tarafta bir ego çalıştırıyor. Yani aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle karşılıklı ego çalıştırıyorlar. O diyor ki sen bilirsin, o diyor ki sen bilirsin. Yani şu an için enerjilerinde bir çatışma var. Yani belki de o diyor ki benim lafım geçecek, o diyor ki benim lafım geçecek. Bir çatışmalar var arkadaşlar. Umursamaz gibi davranıyorlar ama birbirlerini umursadıklarını da görüyoruz. Peki. Evet. Açılım bu kadardı arkadaşlar. Hayrınız olsun inşallah. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki vadeler işlemeye başlasın. Yani boş boş dinlemeyin arkadaşlar. Beğeniler çok az. Boş boş izliyorsunuz. Hiçbir hayrı, hiçbir şey olmayacak. Çünkü alma verme dengesi kurulmuyor. Alma verme dengesi hayatımızın her alanında önemli. Sadece bu tarot kanallarında geçerli değil. Yani sadece bu enerji çalışmalarına geçerli değil. Hayatınızın her alanında alma verme dengesi çok önemlidir. Bakın burada boş boş izleyip beğeni yapmıyorsanız, kendinize uyumlandı sanıp da eğer dinleyip çıkıyorsanız bu da sizin hiçbir işinize yaramayacaktır. Mutlaka aboneyseniz beğeni yapın. Abone değilseniz hem abone olun, beğeni yapın arkadaşlar. Bu alma verme dengesidir. Benden size ufak bir hatırlatma. Sizleri seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.